Merhaba arkadaşlar, ben Hamit ve bugün sizlerle yeni hesabımın tanıtımını yapıyoruz. Mükemmel bir hesap aldık. YouTube'a giriyoruz işte, bir şeklimiz olsun dedik. Epikli mepikli böyle sağlam bir hesap aldık. Şöyle oyun ekranındayız. Bugün de arkadaşlar Perşembe günü Adriano gelmiş ve şöyle hatta bakalım bir dakika. Özel oyuncu listesi diyoruz. Buradan baktığımız İtalya Ligi Showtime'ları gelmiş. Kvaratskhelia, ondan sonra bu kimdi? Milinkovic Savic ve Kim Min-jae gelmiş. Kim Min-jae Max doksan sekiz oluyordu herhalde. Kvaratskhelia yüz oluyor. Diğer Savic de yüz oluyor. Aynı şekilde bir de Adriano gelmiş. Yani gençliğimizin futbolcusu diyeyim, siz anlayın. Hmm, top açılımı yapar mıyım bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlara, yorumlara yazarsınız. Biraz sanki yavaş gelmiş ama şut gücü vesaire. yirmi birden hatırlayanlar vardır. Adam bazuka çakıyordu yani, böyle yamultuyordu kaleciyi. Yanındakiler biraz fıs olabilir. Sezar'ı da biliriz. Sezar da boyu uzun bir kaleciydi diye hatırlıyorum. bir seksen yedi. Çok da uzun değilmiş şimdi, salladık da. Ondan sonra Cordoba gelmiş. Cordoba'yı zaten sevmem. Ondan sonra şöyle baktığımızda gene Dünya Kupası şeyleri gelmiş. Sağlam şeyler gelmiş ha. Havertz falan var. Richarlison. Buradan El, El Nesri var. Zamanında oynattığım bir oyuncu. bir seksen dokuz boyu var. Kafa ve hız bakımından mükemmel bir oyuncu. Dur, yanlış yere girdik. Hızı seksen altı. Yani önüne attım mı koşar. Şöyle bir dikkat çeken başka bir oyuncu var mı? Baktım zaten Mbappe var. Sol kanat. Boşluk kollayan oyuncu. Bu zamanında gelmişti bana. Öyle şöyle diğer toplara baktığımızda Perşembe güzel gelmiş. Di Maria var. Bu or-, yerin ortası olan bir Di Maria diye hatırlıyorum. Bende vardı çünkü. Dengeli yerin orta. Sol kanatta çok iş yapar. Orta kafa oynuyorsanız. Ondan sonra daha fazla bakmaya gerek yok. Şöyle hesabımıza geçelim arkadaşlar. Yeni hesap almışız. Biz neler diyoruz ya. Şöyle mesaj kısmında altı tane şeyimiz var. Bugün Perşembe olduğu için herhalde ödül vermiş. Aa, top açılımı da vermiş. Bir dakika. Bak bunu ben yeni gördüm. Oyuna yeni girdim arkadaşlar. Girdiğim gibi video çekiyorum. Şöyle bakalım, bir açalım, belki tek atarız. Şansımıza. Şöyle bir, iki, üç. İptal ve ücretsiz dedik. Hadi be oğlum, bir tek atsak fena olmaz bak. Geldim mi? Yok. Başaramadık. Beyler tek atamadık. Kim gelmiş? Brekalo. üç yıldızlı. İşimizi görmez. Geç. Garibanın yüzü gülür mü? doksan My Club'ımız varmış. Bir de on My Club daha veremedim bu Konami. Şöyle hesabımıza girdiğimizde Milan şeyi dört dört iki, pardon dört bir üç iki nasıl lan? dört dört iki değil miydi bu? Neyse şimdi detaylara girmeyelim. Şöyle baktığımızda diğer taraftan bakalım. Kimler var kimler yok diye. Sonra kadromuzu kuralım.
Şöyle e, genel derece diyelim. Arkadaşlar bunda herhalde hatırladığım kadarıyla yirmi iki pik vardı. Yani toplam e, Showtime'ları vesaire saydığımızda. Yani bunun biraz maliyeti oldu ama olsun, size değer yani. Size güzel içerikler çıkarmak için. Şöyle baktığımızda Cruyff var. Yeni kartı, Hollanda kartı. yüz bir oluyor. yüz iki oluyor pardon. yüz iki oluyor aynen. Haaland'ın Showtime'ı var. yüz bir olan. Eto'o var. Hiç sevmem. Gerrard var. İş görür. Bu adamın ismini okuyamıyorum. Geç. Harry Kane var. Harry Kane de işime yaramaz bir şey ama Leo süper yedek. Adamım Sneijder var. Ah Drogba Sneijder ah. Gençliğimin efsanesi. Burada Raul var. Raul'u hiç kullanmadım. Bu hesapta deneyeceğim bakalım. Rummenigge var tabii ki. Oyunun en iyi forvetidir. Aksini iddia, iddia eden olmasın yani. O kadar diyorum. Şöyle baktığımızda Beckham var. Orta kafaların zaten bir numarası. Figo, Beckham sağ kanatta otoban eder. Öyle diyeyim, siz anlayın. Ondan sonra Yusuf Salah da var. Gerçekten güzel bir baklı bir oyuncu. Şöyle baktığımızda göze çarpan Osimhen var zaten. Mükemmel abi. Yani forvete koy, her şeyi var adamın ya. Hız, pas, kafa, çalım, malım. Mükemmel bir şey ya. Ondan sonra aşağı indiğimizde şöyle dikkat çekenlerden Rashford var. Rashford. Aha. Rashford bıraktı Rummenigge'nin önüne falan filan. yirmi bir. Mazi, koskoca mazi. Forlan aga be. Abi be. Ben arkadaşlar Rummenigge'ye pek şey yapmazdım yirmi birde. Gene çok iyiydi de. Ben Forlancıydım. Şöyle Love var. Love'ı da aslında Love'ın özellikleri çok güzel ama ben alışamadım bir tık. Figo var tabii ki. Seedorf var. Kullanmadım. Kullanmayı da düşünmüyorum. Edgar Davids var. Arkadaşlar Edgar Davids hakkında size bir şey söyleyeyim. Yani baba varsa kullanın. Oyunun en iyi net dosudur. Yok edici. bir altmış sekiz boyu var. Aynen bir altmış sekiz boyu var. Arkadaş her deliğe giriyor ya, her yerde. Aynı Torreira, Galatasaray Torreira gibi. Lan her yerde oynar mı bir adam ya? Her de. Öyle işte neyse. Şöyle Xavi'ye var. Xavi var. Iniesta'mız da var. Ha diyeyim siz anlayın. Iniesta, Xavi. Gascoigne ne? Pek kullanmadığım bir ofansif orta saha. Cristiano Ronaldo'nun potuğu var. E, Messi'nin boşluk kollayan kartı da var arkadaşlar bu arada. Hayır var. Hakan Çalhanoğlu milli gururumuz. Mehter Marşı'nı verdim burada. Ondan sonra Tomiyasu var. Bu Tomiyasu hakkında yüz yedi yüz yedi bir şeyler diyorlardı, ben anlamadım yani. Oyun içinde yukarı baktığında bir şeyler oluyormuş buna. Ondan sonra aşağı indiğimizde Cavani vesaire şeyler açılmış. Almanya paketi var. Rüdiger zaten benim, yani beni tanıyanlar bilir. Rüdiger Bastoni ikilisi oyunun en iyi defans ikilisidir diye düşünüyorum ama bunda Bastoni yok herhalde hesapta.
Olsa üstlerde görürdük. Dembele vesaire var. E, kanatlı iş yapabilecek bir sağ kanat. Aşağı indiğimizde şöyle Lukaku vesaire, Chilwell var. Edin Dzeko var. Fenerbahçe'nin yeni forveti. Bu herhalde hedef adamdı ya, öyle hatırlıyorum. Arkadaşlar hedef adam yani orta kafa için koyun bu adamı, tek başına forvet oynar. Perisic var. Sol kanatta orta açabilecek bir oyuncu. Kostic'imiz var ama normal kart oynatılır mı oynatılmaz mı bilmiyorum. Figo'dan bir tane daha varmış. Bir tane etmemiş, bir tane daha çıkarmış arkadaş. Geldiğimizde yüz kırk yedi topçu var. Şöyle max takım gücü, hem de takım nasıl kurabiliriz orta kafa için. Zaten arkadaşımız orta kafayı kurmuş herhalde hesabı. Aynen. Aynen kurmuş. Şimdi biz bir max takım gücüne bakalım. Kaç oluyor diye. Hem de epikleri saymayı unuttuk. Bak birazdan onu da sayarız. Şöyle otomatik seç yaptığımda doksan dokuz diyor. üç yüz kırk dokuz oluyor. üç, pardon üç yüz kırk dokuz ne be oğlum? üç bin kırk dokuz oluyor arkadaşlar. Bayağı iyi. Yani yeni güncellemeyle zaten yedekler vesaire de arttı. Şöyle Gebra, e, genel derece dedim. Aynen öyle. Harry Kane'i şöyle alalım Alisson yerine. Ondan sonra Mane. Mane var. Mane'yi de aldık doksan yedi. Buradan Salah. Salah da yüz oluyor. Mükemmel bir kart. Bayıldım yani. Zaten Mbappe varmış. Osimhen. Osimhen'e yer var mı? doksan beşlik bir oyuncu falan. Tomiyasu var. Tomiyasu girdiği gibi çıktı. Şimdi şöyle baktığımızda e, şöyle Gerrard'ı göbek yapalım. Gerrard yüz bir olması lazım ki he, takım oyun tarzını takım pardon takım oyun tarzı seviyesini yüz yapmamız lazım. Şöyle baktığımızda doksan dokuzlukları koyalım. Cruyff seni alacağım bir dakika abi, şöyle yapalım. Şöyle, pardon yanlış tıkladım. Şöyle ofansif orta saha yaptığımızda tık bir tane daha mı koymamız lazım? Aynen bir tane daha koymamız lazım. Kim koy girebilir hesap? Kim girebilir? Bakın şöyle Eto Haaland diyor. Ee, bir dakika. O zaman bak zekamızın yüzde yüzünü kullanırsak nasıl olur? Tık. Abi kafa çalışıyor ya. Arkadaşlar siz de böyle zeki olmak için alttan abone olmayı unutmayın. Nereden nereye bağladık ama olsun. Bir dakika ama yetmiş yedi. Yani şöyle ofansif orta saha yapalım. Bir de dünyanın en iyi orta sahasıdır ha Rummenigge, haberiniz olsun. Taktiği de verdik size. Aynen. Gerrard da yüz bir oldu. Makina. Bu De Jong ne yapıyor lan orada? Defans. Defans koymamız lazım. Şöyle bir bakalım bakayım defans var mı? Sağlam. Defans. Tomiyasu koyalım. doksan sekiz oluyor. Bu nasıl oluyor? Yok, düşürüyor. Aynen Tomiyasu'yu koyduk. doksan dokuz olan şeyim yok mu ya? Bakayım şöyle. Yapmıyor bunların hiçbiri. Casemiro sen de mi oynamıyorsun baba? Oynamıyorsun ha. Öyle olsun. Ondan sonra baktığımızda arkadaşlar yedekler full doksan yedi doksan altı. Ee, buraya nasıl bir şey yapabiliriz? Sağ kanatta yüz bir oynayabilecek biri var mı? Mbappe oynuyor mu? Senin diğer kartın oynuyor mu peki? Aynen bak yüz bir. Mbappe'nin de yüz birlik kartını bulduk. Şöyle baktığımızda kalecimiz bir tık sanki düşük. doksan dokuzluk birik olsa daha iyi olabilir. Ee, Ne yapılabilir? Ne yapılabilir? Ya herhalde bir şey yapılamaz arkadaşlar. Ya gene yükseltmek için bir taktik vesaire biliyorsanız söyleyin. Max takım gücünü yapalım arkadaşlar. Yani şu an üç bin altmış dörtte kaldı. Mükemmel bir hesap aldık. Yani forvet dolu. İstediğiniz forveti yazın. İkiliyle oynayayım böyle. Orta kafa olsun, ne bileyim. Top çevirme olsun. Yani ileride videoları gelir. Bir de arkadaşlar bir dakika saymak istiyorum. Kaç tane var? Emin değilim yani çünkü. Şöyle hemen sayalım. Oyuncular diyelim. Şöyle Cruyff bir, iki, üç, dört, beş, altı dedik. yedi, sekiz dedik. dokuz dedik. on dedik. on bir dedik. on iki dedik. E, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi tıkandı herhalde lan. yirmi, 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 yirmi bir, yirmi bir. Aynen, bir de Figo var arkadaşlar. Figo'nun bir kartı daha var. yirmi iki epikli bir hesap almışız. yirmi bir farklı. Güzel bir menajerlerde de şöyle de Guardiola vesaire de var. Dolu bir hesap yani. Şöyle işte yeni hesabı tanıtımı yaptık arkadaşlar. Yani ileride videolar gelir vesaire zaten. Normalde böyle bir hesap almazdım ama YouTube'a gireceğimiz için yani bol epikli hem de bol bir oyunculu hesap lazımdı. Yavaş yavaş biz de zaten mikrofon olsun vesaire ekipmanı tamamlıyoruz. Sizden gelecek destekli de en iyisini yapmaya çalışacağız. Hem size çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ee, hem çekiliş olsun hem MyClub çekilişi hem hesap çekilişi. Yani birlikte büyümek istiyoruz sizle. Birlikte büyüyelim istiyorum. Ee, şöyle videonun kapanışına geldik, gelecek olursak kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atıp yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.